Tam kapanma sürecinin bitmesiyle beraber 17 Mayıs Pazartesi günü normalleşme sürecinin başlamasıyla esnaflar ve vatandaşlar bir hayli mutlu. Peki bu kapanma süreci sizce nasıl ilerledi? Eksiklikler var mıydı? Gördüğünüz açık mağduriyetler oldu mu? Tüm bu soruların cevapları siz değerli izleyicilerimizde. Nevşehir Kent Haber Gazetesi tarafından düzenlenen ankete katılarak siz de bu kapanma süresinde Nevşehir'de gördüğünüz eksiklikleri yorum olarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca Nevşehir Kent Haber Gazetesi'nin web sitesinde pandemi döneminde en çok hangi sıkıntıyı yaşadınız sorusunu da yanıtlayabilirsiniz.